13 Kasım 1918'den beri işgal altında bulunan İstanbul, 16 Mart 1920'de ikinci bir işgal eylemine daha tanık oldu. İngiliz kuvvetlerince sabah 10.00'da resmen başlatılan bu hareket, Osmanlı hükümetine resmi saatinden 20 dakika önce tebliğ edildi. Oysa İngilizler, listelerinde bulunan kişileri tutuklama girişimleriyle işgale gece yarısı başlamışlardı. Fakat bu tutuklamalar sırasında İngiliz askerleri tarafından yapılan muameleler insanlık adına utanç vericiydi. Sabah 5.45'te 10. Kafkas Tümen Karargahı ve Karargah Mızıka Efradı'nın bulunduğu Şehzadebaşı Karakolu baskını ise, İstanbul işgalinin en ibret verici olayları olarak tarihe geçmişti. Özellikle Şehzadebaşı'nda gerçekleşen olay, bir İngiliz müfrezesinin ani bir baskınla karakola girerek, yataklarında uyuyan Türk askerlerinin üzerine ateş açması, 4'ü şehit, 10 kişiyi yaralamasıyla sonuçlanmıştı. İngilizlerin baskını gerçekleştirip karakolu terk etmesinden sonra, olay yerine ilk olarak Tevhid-i Efkâr gazetesi girmiş. Bu kanlı eylemin kurbanlarından 4 Türk şehidini fotoğraflamıştı. Ancak işgal altındaki İstanbul'da bu fotoğrafların yayınlanması mümkün olmadığından, fotoğraflar o sırada İstanbul'a gelen İtalyan gazeteci Filippucci Giustiniani'ye, İtalyan gazetelerinde yayınlanması için verilmişti. Ertesi gün Tevhid-i Efkâr gazetesi sahibi ve başyazarı Velid Ebüzziya Bey, İngilizler tarafından sorgulandığı gibi, gazetenin matbaası da birkaç kez baskına uğramış, bu sırada fotoğrafların asılları kaybolmuştu. Fakat İtalyan gazeteci Roma'ya döndüğünde bu fotoğrafları, Osmanlı hükümetinin Roma'daki gayri resmi temsilcisi Galip Kemali Söylemezoğlu Bey'e vermişti. İtilaf devletlerinin 2 Ekim 1923'te İstanbul'u tahliye etmesinden sonra, Tevhid-i Efkâr gazetesi bu fotoğrafları, Büyük Türk Zaferi'nin ardından İstanbul'a dönmüş bulunan Galip Kemali Bey'den istemiş ve 5 Ekim 1923'te aynı gazete tarafından yayınlanmıştı. Böylece İngilizlerin Şehzadebaşı Karakolu'nda giriştikleri bu menfur olayın delilleri, 3,5 yıl sonra Türk kamuoyuyla paylaşılabilmişti. Ruhları şad olsun.